Şimdi ben peki salak mıyım? Bu kadar risk alıp da tüm bu ameliyatları ben Yüksekova Devlet Hastanesi'nde hastanenin kuruluşundan beri ilk defa yaptığım bir sürü ameliyat var. İlk defa yaptım. Bu bölgede de Hakkari dahil ilk defa, hatta Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ilk defa yapılan ameliyatları ben yaptım. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. Gördünüz. Bir de daha paylaşamadıklarım var. Bunlardan bir tanesini yine pazartesi günü yapıyordum bir ameliyatı. O sırada yaşadığım bir olay anlatacağım. Bir 3 ay öncesinde daha Yüksekova'ya ilk geldiğimde mesaimin ilk günlerinde yaşamış olduğum da bir olay var. Yine aynı hastanenin hastane müdürüyle yaşamış olduğum bir olay var. Şimdi kendisi yok orada. Sağ olsun devletimiz, yöneticilerimiz gerekeni yaptı. Ben de geldiğimde bir şahsi olayımız oldu. Şimdi adli ve idari süreç devam ediyor. İşte bakanlıktan müfettiş geldi. Soruşturma bitmek üzere. İşte şu anki seçimlerden kaynaklı bir yoğunluk var. Seçim sonrası müfettiş kararı açıklanacak. Kişiye de gereken cezanın verileceğini düşünüyorum ben. Devam ediyor. Kendisi, yanına da bir tane yardımcısı var. Hala hastanemizin yardımcısı bu kişi. Ve yanına iki tane güvenlik görevlisi. Bir tanesi de böyle 1.90 boyunda yakışıklı, böyle baba yiğit biri. Görseniz dersin tam yakışıklı güvenlik. Ama bu adamların işte gücü bize yeter. Doktorlara, çalışanlara yeter yani. Yanına alıp beni darp etmişlerdi. Ben tabi bunları hiçbirini konuşmadım bu zamana kadar. Süreç devam ediyor. Ameliyat sırasında yaptıkları bir olay. 3 ay önce yaşadım. 3 aydır hiçbir yere dile getirmedim ben bunu. Bir hafta öncesinde de yine ameliyathane başhemşiresi ve bir hemşire tarafından bir olayımız yaşadı. Tabi bu ameliyathane başhemşiresi de yine bu zihniyetin, hani zihniyetten kastım bunlardı. Bu zihniyet zamanında getirilen, oraya konan insanlar. Böyle olaylardan sonra işte bizim gibi insanların çalışma isteği, şevki tamamen bitiyor arkadaşlar. Ben size olayı anlatayım. Sıkıntı yok değil mi yayında? Şimdi ameliyat sırasında bir hastama ameliyat ediyordum. Hastam da yarı uyanık bir şekilde ameliyat yapıyorduk. Ameliyat normalde eğitim araştırma hastanelerinde yapılabilen, bizim devlet hastanelerinde de yapılabilir ama eğitim araştırma hastanelerinde yapılabilecek 3 farklı branşı ilgilendiren, yani kadın doğum, üroloji, genel cerrahi ve plastik cerrahi ilgilendiren bir ürogenital sistem ameliyatı. Komplike bir vaka. Genç de bir bayan hastamız.
Ben bunun ameliyatını yaparken ameliyatın 30. dakikalarında tabii üroloji, yani üroloji doktorunun da aslında yapabileceği bir ameliyat. Kadın doğum cerrahlarının yapabileceği ameliyat. Ben tüm bu branşları tek başıma. Neden? O bölgenin anatomisine hakimim. Cinsiyet değişimi ameliyatları yapıyoruz. Ben bu ameliyatları o bölgeye hakim olduğum için diğer branşlara ihtiyaç duymadan tek başıma yapabiliyorum. Yaptım. Çok da başarılı geçti ameliyat. Ama bu ameliyatın 30. dakikasında artık sabrım taştı. Yani kıdemli hemşire diye bilinen, kendini o şekilde lanse eden hemşire oruç olduğu için anladığım kadarıyla sürekli vakayı oryante olamadı. Bir oryantasyon bozukluğu, bunu tüm cerrahlar bilir. Dikkat eksikliği, söylediklerimi işte duymama veya unutma veya yapmama, geç yapma. Ki ben bir şey istediğim zaman vereceksin onu, elimde hazır. Yani orada ameliyat yapıyorum ben. Malzeme aramamam lazım. Malzemeyi beklememem lazım. Falan filan. Sürekli de tabii uyarıyorum. Ama artık sabrım taştı. En son hasta kanarken kanama durdurucu aleti açmamış. Bu sefer sabrım taştı. Hastanın kanamasını durduramıyorum. Dedim ki çıkar mısın ameliyattan dedim. Yani benim çıkarma yetkim var zaten. Yani ameliyat hakim değil, oryanta, kooperasyon bozukluğu olan bir hemşireyle ben nasıl ameliyat yapacağım arkadaşlar? Tek başıma da ameliyat yapamam. Çıkar mısın dedim. Daha dikkati toplu, daha işte yorgun olmayan, herhalde oruçsun. Biri gelsin. Bu da sorumlusunu çağırdı. Sorumlusu böyle yakışıklı bir abimiz. Ameliyathane sorumlusu, böyle heybetli bir çocuk. Kendisini de severdim ama artık sevmiyorum. Geldi bana, ben oturuyorum bu arada hastanın başında. Ya hocam işte sana hemşire beğendiremiyoruz. Sen her istediğinde hemşire mi sana vereceğiz? Ben öyle her istediğin hemşireyi sana getiremem. Öyle her istediğin hemşireyi çıkartamazsın diye çıkışarak ve de yüksek sesle konuşmaya başladı. Ameliyat sırasında bana bunu yapıyor. Ya kardeşim böyle bir şey olabilir mi? Bu böyle tepki verince ben de karşısına yüksek sesle tepki verdim. Hayırdır dedim yani. Şimdi biz işi gücü bırakıp bunu mu tartışacağız seninle? Bana dedim yeni hemşire verir misin? Dedim hemşireyle yapamıyorum ameliyatı. İşte vermedi. Mevcut hemşire de olay büyüdüğü için çıkmadı. Bu sırada araya personeller girdi. Adam benim üstüme yürüyor ve koridora çıkardılar. Ben ameliyat salonundayım. Bana oradan hakaret ve küfürler ediyor bu kişi. Ve birkaç kişi ayırıyor yani adamı. Kamera görüntülerini falan zaten istedik. Yani olay şu arkadaşlar. Ya şimdi de duyuyorum toplanmışlar 5-6 kişi. Kim bu 5-6 kişi? İşini sevmeyen, maaş memur olmuş. Tamam mı? İşini hak etmeyen, Ve de bizim gibi işte çalışan insanlar da hiçbir zaman kabul edemeyen, çekemeyen, fesat niyetli kişiler bir araya gelmiş. Çoğunun da zaten orada olay yerinde de yoktu. İmza toplamışlar falan. İşte hoca bizi kırıyor. Hoca ameliyatlarda sert. Hoca ameliyatlarda bizi onur kırıcı davranışlarda bulunuyor. Bizi bezdirdi falan filan. Yayına neyle başladım arkadaşlar ben? Size 3 tane isim saydım. Bakın bu 3 isim içerisinde benim hocalarım yok. Kim var? Hemşire var. Söylüyorum. Ben o adamlardan öğrendim ve aynısını uyguluyorum diye. Benim herkes beni bilir, tarzımı da bilir. Ben birinden bir şey öğreniyorsam bunu hiçbir zaman unutmam. Her yerde de söylerim. Bu kim olursa olsun. Yani çok iyi personellerimiz var hastanede bakın. Çok iyi hemşirelerimiz var. Bana özellikle bunları vermiyorlar. Beni özellikle yorduran, yoracak, işte işime taş koyacak kişileri veriyorlar. Niye? Sorumlu bu. Bu da bir önceki zihniyetin koyduğu kişilerden biri. Velev ki bu tarz bir sorun yaşandı. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben orada %100 haksız olabilirim. Tamam mı? Haksız olabilirim. Evet, Onur Kırıcı da konuşmuş. Bunlar bu arada yok. Kabul etmiyorum. Olabilir. Bu da olabilir. Var. Bunu yapan meslektaşlarımız da var. Kızabilirim. Çıkartabilirim değil mi? Çıkarsın. Sorumlu olarak gelirsin. Yeni hemşiremi verirsin. Ameliyat sağlıklı bir şekilde biter. Sonra bir problem varsa çekersin beni ameliyathane dışında konuşursun. Sıkıntını anlatırsın. Veya yetmedi mi? Anlamadım mı ben? Ya ben salak olabilirim. Kafam basmaya da olabilir. Anlamaya da bilirim. Gidersin yönetime, başhekimliğe, il sağlığa şikayetinde bulunursun. Hakkımda soruşturma açılır. Gereken ceza neyse verilir. Sıkıntı yok. Biz cezadan korkmuyoruz yani. Ben nelerle uğraştım. Kimlerle uğraştık yani. Kimler benimle uğraştı. Ben kimlerle uğraştım. Sen kimsin? Senin çapın kim yani? Ben seninle zaten seni muhatap almam. Orada da almadım ama ısrarla olayı büyüttü. Ve 20 dakika ameliyat yapamadım arkadaşlar. 20 dakika hasta o vaziyette kaldı. Hasta da bunların tamamına şahit oldu. Anlatabildim mi? Böyle bir durum. Şimdi ben bunu defalarca dile getirdim. İlgili kişilere, ilgili yerlere. Adam hala aynı yerde. Tamam mı? Bu ne demek biliyor musunuz? Ya yaşanan olayın hiçbir önemi yok. Neden yaşandığının bir önemi yok. Ortada bir olay var. Olayın hasta var ortada, cerrah var ve yaşanmış bir olay var. Hastanın sağlığı tehlikeye atılıyor.